Evet, bugün derbi, çok uzun bir e, ara sonrasında bugün derbi günü. Basın toplantısına gitmeyeceğim. Karşının kadrosunda Ersin, Rozier, Koley, Bale, Masuaku, Hadi Ahmetovic, Gedson Chamberlain, Muleka, Rebic, Aboubakar var. Beşiktaş uzun top taktiğiyle oynuyor. Şu detaylı şeylere de bakacağım maç öncesi raporuna. Ee, yedek kulübesini gösteriyor. Robinson diye bir topçu almışlar. Mert Günok'u satmışlardı, onu gördüm. İki maçı da kazanmışlar. Bizde de e, bir tek Thomas Partey'i almıştık ilk bölümde. E, bir galibiyet, bir beraberlikle başladık. Formaları değiştirelim. Biz çubukluyu alalım. Onlar siyahı alsın. Böyle daha iyi. dört dakika. Saat kaçta? on dört otuzda. Onu, onu da bir ayarlayalım. Ee, oyun ayarları. Maç ee, yağmurlu olsun hatta. Şey alalım. E, işimizi garantiye alalım. Evet. Geçişimizi yapıyoruz. Beşiktaşlı taraftarlar görüntülerde. Çarşıda kutlamalarını yaparak gelmişler. Önceki maç, önceki maçlardan görüntüler, bir gol atmışız, bir tane kurtarmışız. Pardon, bir gol yiyip bir tane kurtarmışız. Aboubakar, bir tane daha yemişiz. Abi biz niye gol yiyoruz bu klipte? Anlamadım. Oyun bize bir şey mi gö- göstermeye çalışıyor? Neyse. Maça Beşiktaş başlıyor. Chamberlain. Chamberlain. Alex Oxlade-Chamberlain. Ante Rebic'le oynadı. Ante Rebic. Ante Rebic. Rodrigo Becao yerinde müdahale. Thomas Partey. Partey. Fred. Ferdi Kadıoğlu. Szymański. Szymański şimdi orada Osayi Samuel'i gördü. Osayi Samuel koşuyor. İlk dakikadan gol gelir mi? Osayi Samuel içeri kesti. Dzeko dokunamadı. Dzeko dokunamadı. Hızlı geldik. Etkili geldik. Derbide ilk pozisyon bizden. Ersin kale vuruşunu kullandı. Thomas Partey alır mısın? Partey alırsın. Tadic'te top. Dušan. Dušan Tadic. Alexander Djiku ile oynadı. Djiku'dan Fred. Fred şimdi aradan Cengiz'i buldu. Cengiz Ünder savunma arasında bir boşluk geldi. Cengiz. Cengiz kaleci Ersin. Cengiz'in vuruşunda Ersin başarılı. Szymański kullandı korneri. Tadic'ten önce savunma. Osayi Samuel. Ferdi Kadıoğlu. Fred. Fred pasını verdi. Tadic. Tadic'ten şimdi Dzeko. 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 Dzeko da dışarı vurdu. Edin Dzeko'nun şutu, top dışarıda.
Partey alır mısın Oxlade'den önce? Oxlade Chamberlain aldı. Hacı Ahmetoviç. Oo, çok iyi bir pas denedi. Szymański kesti ama Gedson'a verdi. Muleka. Muleka Abubakar. Vincent Abubakar. Faul var. Abubakar kullanacak serbest vuruşu. Gedson da geldi. Liva sendeyiz. Şut dışarıda. Güzel. Şu ana kadar ilk on beş dakikada biz kendi oyunumuzu oynadık. Livakovic, Becao sakın savunmada e, pasla çıkarken hata yapmayalım. Hani ayağı olan stoperlerle oynuyoruz. Djiku. Rodrigo Becao. Şu anda paslaşarak boşluk arıyoruz Beşiktaş savunmasında. Fred. Fred'den Dzeko. Dzeko. Edin Dzeko. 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 Edin Dzeko. Golü atıyoruz. Dzeko öne geçirdi. Dzeko burada. Vuruşu. Ve Edin Dzeko skoru bir sıfır yapıyor. Dzeko'nun golüyle öne geçtik. Fred, Szymański, Tadic, Ferdi. Beşiktaş'ta burada gerçek hayatın aksine iyi gidiyor. ikide iki ile başladı onlar derken Chamberlain, Abubakar. O yüzden dikkatli olmamız gerekir. Abu Rebic, Cengiz. Yağmurlu hava, top çok sekiyor. Dzeko, Cengiz. Cengiz'in pası şimdi Szymański. Szymański Fred'i gördü. Faul var. Sebastian Szymański hemen paslaşarak kullandı. Rodrigo Becao. Rodrigo Becao'dan önce savunma. Muleka. Oo, tamam güzel. Savunmada iyi yer kapadık. Muleka tıkandı. Partey araya girdi. Şimdi Edin Dzeko. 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 Dzeko'nun pası Cengiz. Cengiz'den şimdi Szymański. Ah, olmadı. Partey'i alamadı. Masuaku. Masuaku. Szymański. Szymański'den Thomas Partey. Thomas Partey pasını verdi Tadic. Tadic'in pası. Ah. Rozier. Ferdi. Fred. Fred'den şimdi Cengiz. Ah Cengiz. Thomas Partey. Ferdi Kadıoğlu. Alex Oxlade-Chamberlain, Vincent Abubakar. Abubakar. Muleka.
Fred. Edin Dzeko. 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 Pasını çıkardı Szymański. Szymański oynadı Cengiz. Cengiz. Cengiz orta. Aa, değemedi. Fred yanlış görmediysem değemedi. Becao. Ferdi. Hemen Livakovic'le oynayalım. Liva. Uzun oynadı Livakovic. Thomas Partey şimdi Osayi Samuel'i indirdi. Osayi Samuel çekti. Samuel'in pası Cengiz Ünder. Cengiz Fred'i buldu. Fred Tadic'e çıkardı. Tadic, Tadic, Tadic vurdu Ersin. Tadic'in vuruşunda Ersin. Şimdi Szymański. Tadic'in kafası, top dışarıda, ilk devre bitiyor. İlk devrede bir sıfırlık üstünlüğümüz var. Dzeko'nun golüyle öndeyiz. Bakalım ikinci yarıda neler olacak. Osayi Samuel. Cengiz Ünder. Edin Dzeko ile oynadı. Dzeko. Fred. Ah, Szymański'ye geçmedi o top. Gedson Fernandes. Gedson. Vincent Aboubakar. Fred. Cengiz'le oynadı. Cengiz'den şimdi Dzeko. Edin Dzeko. Edin Dzeko. Dzeko. Dzeko! Edin Dzeko iki sıfır. iki oldu deplasmanda. Gol Edin Dzeko. Yine bir Fenerbahçe kariyeri ve yine forvetlerden verim alıyoruz. üç yıldır forvetlerimiz e, Fenerbahçe'de bizi yarı yolda bırakmıyor. En azından şu anlık. Çünkü Dzeko iki gol attı ama sene sonuna kadar bakalım ne yapacak. Djiku. Becao. Fred. Sebastian. Szymański şimdi pas verdi Osayi Samuel. Osayi. Bright Osayi Samuel. Osayi Samuel orta. Fred dışarıda. Dakika altmışa doğru yaklaşıyor. Rashica Muleka değişikliği onlarda. Rozier. Aldık. Cengiz galiba müdahale yapan isim Dzeko. Şimdi Cengiz'le oynadı. Cengiz Ünder. Osayi. Osayi Samuel. Ah. Cengiz. Fred yapma. Yapma. Gedson araya girdi. Dakika altmış. Skor iki sıfır. Gedson'a şimdi uzun bir top. Milot Rashica offside'da. Djiku. Endrek serbest vuruş kullandı. Fred. Ferdi. Şimdi Fred. Fred'den Sebastian. Szymański'den Cengiz. Ah. Rebic.
Abubakar, Abubakar'dan önce savunmada Djiku. Şimdi Osayi Samuel. Rebic topu aldı. Ante Rebic. Abubakar. Rashica'ya geldi top. Milot Rashica. Becao. Rodrigo Becao. Şimdi Ferdi. Ferdi soldan çıktı. Ferdi Kadıoğlu. Ferdi. Ferdi gidiyor. Ferdi çekti. Ferdi içeriye doğru orta. Szymański vuramadı. Szymański vuramadı. Fred. Yani şu vuramadığımız pozisyonları vursak beşe kadar gidecek maç. Fred'in Fred ve Dzeko'nun iki tane vuramadığı kafa topu var boş kaleye. Szymański'nin az önce vuramadığı. Şimdi Szymański Osayi Samuel oynadı. Osayi geri oynadı Szymański. Szymański şansını deniyor Ersin. Ersin başarılı. Bir Partey İsmail değişikliği yapalım. Orta alana yeni bir taze kan. Cengiz, İsmail, Szymański ortası. Savunma. Beka dön dön dön. Omar Colley. Omar Colley. Şimdi İsmail Yüksek. İsmail Yüksek'ten Dzeko. Dakika seksen olmuş. Osayi Samuel. Ah. Hadži Ahmetoviç. Gedson Fernandes. Gedson'dan şimdi Alex Oxlade-Chamberlain. Djiku. Orada müdahale yaptı. Avantajı bıraktı hakem. Ante Rebic vurdu. Dominik Livakovic. Oo, Liva yalnız topu açtı. Şöyle bir Dzeko Batshuayi ve Tadic Kent değişikliklerini yapalım. Ee, başka da bir değişiklik. İrfan Can sonra girsin girecekse. Bu arada Liva topu açtı. Orada hemen bir tam güzel soğukkanlı bir şekilde Liva Ferdi ile oynadı. Liva. Liva şimdi Osayi Samuel'e döndü. Bright Osayi Samuel. Fred. Szymański. Dzeko hat-trick gelir mi? Dzeko. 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 Edin Dzeko. Hat-trick. Hat-trick geldi. Edin Dzeko. Oyuncu değişikliklerini de yaptık. Son üç dakika. Ee, Beşiktaş'ın ilk yenilgisi geliyor. Szymański. Cengiz. Osayi. Osayi Samuel. Bright Osayi Samuel. Sebastian Szymański. Sebastian Szymański mükemmel bir gol. Mükemmel bir gol. Osayi Szymański'ye verdi. Ersin'in yani yapabileceği hiçbir şey yok.
dört oldu. Çok güzel oldu. Dünya klasına çıkarmamız lazım herhalde zorluğu Beşiktaş'ı dört diyorsak. Bakacağız. Maç sonu röportajı var. İlerle direkt ya. dört sıfır Beşiktaş'ı yendik. Abi şu takım tam kadroyken ne güzel oluyormuş ya. Şimdi Gaziantep maçı var. Ee, bir dakika. Djiku'ya transfer teklifi var. Djiku'yu satmam da. Heh, bu eleman hala transfer listesinde. Burada da buradaki oyunculardan birini daha şu anda alamayız. Alexis Vega Wolfsburg'a gitmiş. Tamam, çıkar onu. Biraz uzun vadeli de bir transfer listesi yapmıştım. Crespo'ya Beşiktaş'tan yok. Beşiktaş'ı satmam. Ee, şu anda yedi puanla kaçıncı sırada? üç galiba. Ferdi için Galatasaray. Abi Beşiktaş'la Galatasaray bizden adam alma merakı ne olacak ya? Kent'i Brentford istiyor. Matias Jensen artı üç yüz. O Jensen ama Zayt falan yollamak lazım o zaman. Yok. Kent'i tutalım. Ben bu kadroyla devam edeceğim. Yani bir Samet Akaydın'ı şutlamak istiyorum. Onun dışında bir değişiklik yapmayacağım. Gaziantep maçını da atlayalım. Bir galibiyetle bitsin. Allah kahretmesin. Bir bir berabere kaldık. Sene başında böyle beraberlikler olmaz hocam. Sivas'la oynayacağız. Ee, Karagümrük Samet'i istiyor. Hemen ver. Bu arada ben dizilişi değiştireceğim. Onun da sebebi şu. Ee, dört üç üç veya işte dört bir dört bir Gegenpress için önerilen dizilişe döneceğim. dört iki üç birden. dört üç üç Rölanti'ye dönelim hatta. Szymański, dur bir dakika. Heh, şuna dönelim. Bu öneriliyor, öneriliyor mu? dört iki bir üç. Heh, dört üç üç atak. Tam Partey'de sekiz oynuyor. Tamam. Gegenpress'e bu diziliş oluyormuş. O yüzden bu dizilişe dönelim. Şimdi Sivas maçı. Ya bu simülasyonda gelen beklenmedik beraberlikleri ben ona bağlıyorum. Yani dizilişimizin oyun taktiğimize uymamasına bağlıyorum. Çünkü Antalya ve Antep'i iki tane Kadıköy'de maça beraberlikle bitirdik. Oh, Sivas'ı yendik. Güzel. Şu anda kaçıncıyız ligde? İkinci sıradayız. Lider Trabzon'la aramızda iki puan var. Rakibimiz Kasımpaşa ne oldu? Samet Akaydın güle güle. Güle güle, bir daha beklemeyiz. Yani seninle ilgili konuşmak istemiyorum. Konuşursam sonu iyi olmayacak.
Yani Trabzon maçından sonra ben yani Samet'i Fenerbahçe forması bir daha izlemek bile istemiyorum. Ludogorets maçında o Yusuf yani yine iyiydi. Vallahi yalan yok. İyiydi. Şimdi Djiku, Luan, Becao, Serdar. Bu dörtlüyle devam ederiz. Belki devre arası yine stopere bir şey yapabiliriz. Seneye bir stoper transferi gelebilir. Ama seneye hem Dzeko hem Tadic'i de değiştireceğiz. Yani mecburiyetten değiştireceğiz. Çünkü biri seksen bir, diğeri seksen iki ve düşüşe geçen oyuncular. O yüzden bu sene o ikisiyle ne kadar e, iyi oynayabiliyorsak oynayalım. Kasımpaşa maçı var. Transfer dönemini bitiriyoruz galiba. E, Kasımpaşa maçı. Mert Hakan. <laughs> Mert Hakan'ı Galatasaray kiralamak istiyor. Ya sence Mert Hakan sana gelir mi yani şimdi? Transfer dönemini bitirelim. Ee, bir de şey vereceğim. Altyapı raporu vereceğim. Bir altyapıya da bir bakalım. Şimdi Kasımpaşa karşısındayız. Kasımpaşa'ya da iki iki berabere kaldık. Yapma be. Abi biz niye Kadıköy'de maç kazanamıyoruz? Oo, vallahi Kadıköy'de üç galibiyetimizde üçü de deplasman. Antalyaspor aradan sızdı, lider oldu. Transfer ofis. Ha, transferde galiba. Yetenek alırsan altyapı personeli bir tane ekleyelim Türkiye'den, yani dokuz ay herhangi bir pozisyona bul abi. Evet, böylelikle bir videonun daha sonuna geliyoruz. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Daha fazlası için takipte kalın ve hoşça kalın.